Ali Serter'le bugünün gündemi.
Milli Güvenlik Kurulu Başkan Erdoğan liderliğinde bu yıl dördüncü kez toplanacak. Külliyedeki toplantının öncelikli gündemi terörsüz Türkiye süreci ve Suriye'deki gelişmeler olacak. Toplantıda terör örgütünün silah bırakma süreci görüşülecek, sahadan gelen askeri ve istihbari bilgiler ele alınacak. Terör örgütünün Suriye ve Avrupa'daki kolları ile ilgili olası güvenlik riskleri enine boyuna değerlendirilecek. Suriye başlığı Milli Güvenlik Kurulu için önemli bir yer tutuyor. Suriye'deki Türk askerlerinin sahadaki durumu değerlendirilecek, Suriye'de hükümetle Dürziler arasındaki gerginliğin sonlandırılması için atılacak adımlar görüşülecek. İsrail'in Gazze'deki katliamları ve bölgedeki saldırgan tutumu da Milli Güvenlik Kurulu için en kritik başlıklardan. Gazze'de ateşkes için yapılacak diplomatik girişimler ve insani yardım konusu Milli Güvenlik Kurulu'nda masada olacak. Savunma sanayi alanında her geçen gün büyüyen Türkiye, bu alanda atılacak yeni adımları yine Milli Güvenlik Kurulu'nda değerlendirecek. Balistik füze çalışmaları, Çelik Kubbe Projesi, Eurofighter ve F-16 alımı gibi başlıklar MGK'da geniş yer tutacak. Öte yandan 3 yıldan fazladır devam eden Ukrayna-Rusya savaşı ve savaşın sonlandırılması için yapılan girişimler de toplantıda kendine yer bulacak. Terörsüz Türkiye, Gazze-İsrail, Rusya-Ukrayna. Masada farklı başlıklar vardı. Ancak hedef hep aynıydı. Kalıcı barışın tesisi için Başkan Recep Tayyip Erdoğan Temmuz ayını diplomasiye ayırdı. Yazın en sıcak aylarından biri olan Temmuz'da diplomasi trafiği de sıcak geçti. Başkan Erdoğan iki ülkeyi ziyaret etti. Önce Azerbaycan'a, ardından da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gitti. Ancak Ankara pek çok ülke liderinin ve temsilcisinin ziyaretine ev sahipliği yaptı. Tataristan, Irak, Somali, Birleşik Arap Emirlikleri, Ukrayna ve Kazakistan'la baş başa temaslarda bulundu Başkan Erdoğan. Gittiği ülkelerde de ikili görüşmeleri oldu Erdoğan'ın. Azerbaycan'da İran Cumhurbaşkanı ve Pakistan Başbakanı ile bir araya geldi. Erdoğan Temmuz ayı boyunca 11 kez telefonla görüştü. Avusturya, Irak, Azerbaycan, Birleşik Arap Emirlikleri, Güney Kore, Suriye, Rusya, İngiltere, Özbekistan, Malezya ve Fransa telefon trafiğinin gerçekleştirildiği aktörler oldu. Terör örgütü PKK'nın silah bırakmaya başlamasının ardından bölge ülkeleri Başkan Erdoğan'ı terörsüz Türkiye başarısı için tebrik etti. Başkan Erdoğan ise Türkiye'nin terörün bölgeden kalıcı olarak sökülüp atılmasını hedeflediğini söyledi. Adımların kararlılıkla atılmaya devam edileceği mesajını verdi. Süreci baltalamaya çalışanlara karşı müteyakkız olacaklarını ifade etti. Kendi ülkesinde barışı sağlarken Türkiye başka ülkeler için de devredeydi. İstanbul bir kez daha Rusya-Ukrayna savaşının son bulması için müzakere masasına ev sahipliği yaptı. Üçüncü tur görüşmeleri sürerken Başkan Erdoğan da Ukrayna heyetini Ankara'da kabul ediyordu.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde barış masasının önemine dikkat çekti. Gazze'deki insani dramsa Başkan Erdoğan'ın gündeminden bir kez olsun düşmedi. Filistin halkı için yoğun bir diplomasi trafiği yürüttü. Görüşmelerinde Gazze'deki insani durumun felaket boyutunda olduğu ve acil insani yardımın bölgeye bir an önce ulaştırılmasının önemini ifade etti. İsrail hükümeti üzerindeki baskının artırılması gerektiğinin altını çizen Başkan Erdoğan, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'u Filistin'i devlet olarak tanıma kararlarından dolayı tebrik etti.
Aşırı sıcaklar nedeniyle Türkiye'de elektrik tüketimi rekor seviyeye ulaştı. Peki bu artış elektrik arzında herhangi bir sıkıntıya yol açtı mı? Merak edilen soru kabine toplantısının ardından Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'a yöneltildi.
Türkiye'de tüketim rekorları kırılıyor. Yangınlardan etkilenmesinden korktuğumuz santralleri kapatmak durumunda kaldık. Ondan dolayı birkaç saatlik bir sıkıntımız oldu ama sorun olmadı. Bandırma'da santrale yaklaşan bir yangın söz konusu oldu. Onun dışında bir şey yok.
Bakan Bayraktar'a gelecek yıl anlaşması sona erecek Irak-Türkiye petrol boru hattı ile ilgili son durumda soruldu.
Bu hatta neredeyse günlük 1,5 milyon varil kapasite var. Şu anda malum bir akış yok. Aktığı zamanda da zaten hiçbir zaman tam kapasite olmadı. Biz bu hattı çalışır vaziyette tutmak için geçtiğimiz yıllarda çok yatırım yaptık. Bunu ben OPEC toplantısında Irak Petrol Bakanı Hayan Abdülgani'ye de söyledim. Yeni anlaşma taslağında bu hattın full kullanılmasını sağlayacak bir mekanizmanın olması lazım dedik. Gönderdiğimiz metinde o minvalde bir metin.
Peki o metinde güney hat uzatılması gibi seçenekler var mı?
Böyle bir seçenek var. Bunun tamamının Irak'tan gelen petrolle dolması gerekmiyor. O rakamlara gelebilmek için zaten hattın güneye ulaşması lazım. Onların ortaya kadar getirdikleri bir hat var ama o hatların akıbeti ne oldu, ne olacak, nereye gidecek bilmiyoruz. En son Hürmüz konusu çıktı biliyorsunuz. Bu şunu gösteriyor, aslında eksport rotasını çeşitlendirmek onlar için de iyi.
Ve ABD'nin Ankara Büyükelçisi ile Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack'la görüşme.
Petrol, doğalgazda ortak arama ve SMR'lar gündemde. Özellikle halen de devam ettiği için uzun dönemli LNG kontratları önemli. Bunlar çok hızlı somuta dönebilecek şeyler, yeni bir LNG anlaşması olabilir. Nüfus konusu bir milli güvenlik meselesi. Devlet tüm imkanlarıyla bu konuya odaklandı. Çarpıcı açıklama Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'tan geldi. Bakan Göktaş, kabine toplantısının ardından gazetecilerin 2025 Aile Yılı çalışmalarına ilişkin sorularını yanıtladı.
Nüfus konusunun bir milli güvenlik meselesi olduğunun bilinciyle çalışıyoruz. Devletimiz tüm kurumlarıyla bu riski bir milli güvenlik meselesi olarak ele alıyor ve kararlılıkla politika üretim süreçlerine aktarıyor. Dinamik bir nüfus yapısı en az yüksek teknolojik savunma sistemleri kadar kritik bir savunma aracıdır. Bu kararlılıkla Türkiye'nin nüfus avantajını kaybetmeden yeni fırsatlara kapı açacak adımlar atmaya devam edeceğiz.
Bakan Göktaş, Başkan Erdoğan'ın önümüzdeki 10 yılı aile ve nüfus 10 yılı ilan etmesinin stratejik önemine işaret etti.
2026-2035 Aile ve Nüfus 10 yılında kapsamlı çalışmalarımızı hayata geçireceğiz. Bu süreç zarfında aileyi ve nüfus politikalarını bütün politika alanlarının merkezine yerleştirme hedefiyle yürüyeceğiz. Bu vizyonla aile kurumunun ve nüfusun güçlendirilmesine yönelik politikaları eğitim, iş hayatı ve sosyal hayatın her alanına nüfuz edecek şekilde uygulamaya koyacak. Aile ve nüfusu ana akımlaştıracağız. Tüm kamu kurumlarımızda aile ve nüfus hassasiyeti bir refleks haline gelecek.
Doğurganlık hızının düşmeye devam etmesi halinde önümüzdeki dönemde ülke olarak pek çok riskle karşı karşıya kalınabileceğine dikkat çeken Göktaş, devletin tüm imkanlarıyla bu konuya odaklandığını vurguladı. Bakan Göktaş, Aile ve Gençlik Fonu'na başvurularla ilgili rakamları da paylaştı.
Aile ve Gençlik Fonu'na bugüne kadar 142.539 çift başvurdu. Başvuruları onaylanan 96.272 çift evlilik ve danışmanlık hizmetinden yararlandı. Aile ve Gençlik Fonu'nu genişletme konusunda yeni bir değerlendirme toplantısı yapılması hususunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Göktaş, doğum yardımlarının bu ayki ödemelerinin de 31 Temmuz'da annelerin hesaplarına yatırılacağını duyurdu.
Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı Kaan 2026 yılının Nisan ayında uçmaya başlıyor. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, halihazırda üretim hattında bulunan Kaan'ın 3 prototipinden ikisinin 2026 Nisan ayından itibaren uçmaya başlayacağını duyurdu. Nisan ayında ilk olarak uçacak prototip 1'den 3 ay sonra da ikinci prototip havada görülecek. 3 tane uçuş için hazırlanan prototip dışında bir tane de statik uçak olmak üzere 4 uçak üzerinde çalışmalar devam ediyor. Daha sonra ise 3 tane daha Kaan yapılacak. Gökyüzünün caydırıcı gücü Kaan, Türk Hava Kuvvetleri envanterine 2028 yılında girecek. 2032-2033 yıllarında da envanterde yerli ve milli motoruyla yer alacak. Öte yandan Cumhuriyet tarihinin en büyük savunma ihracatı olan Endonezya Anlaşması kapsamında 48 adet Kaan 120 ay içinde Endonezya'ya teslim edilecek. 48 adet Kaan uçağının teslimatları ise hali hazırda geliştirilme aşamasında olan yerli motorla gerçekleştirilecek.
600 bin kamu işçisi için yeni zam teklifi sunuldu. 2025 yılının ilk 6 ayı için %24, ikinci 6 ayı içinse %11 teklif edildi. Kamuda çalışan yaklaşık 600 bin işçinin 2025 ve 2026 yıllarındaki ücret artışının belirleneceği sözleşme görüşmeleri kapsamında hükümeti temsilen Türk Ağır Sanayi ve Hizmet Sektörü Kamu İşverenleri Sendikası ile işçi kesimi arasında sürpriz bir görüşme gerçekleşti. Görüşmede işçi tarafına ilk 6 ay için %24, ikinci 6 ay için %11, üçüncü 6 ay için %10 ve dördüncü 6 ay için %6 olarak zam oranları teklif edildi. 6 aylık dönemlerde enflasyonun bu oranların üzerinde çıkması halinde aşan kısmın takip eden ücret zammı oranına ilave edilmesi önerildi. İşveren ve işçi arasında yapılan 3. görüşmede işçiye 2025 yılının ilk 6 ayı için %24, ikinci 6 ayı için gerçekleşen enflasyon oranı teklif edilmişti. Bir ağacın yetişmesi 10 yıllar alırken aynı ağaç çıkan bir kıvılcımla sadece 10 dakika içinde küle dönebiliyor. Yurdun farklı noktalarında devam eden yangınlar ciğerimizi yakarken yanan ormanların yeniden yeşillendirilmesi için vakit kaybetmeden çalışmalar başlatıldı. Ekipler ilk yöntem olarak doğanın kendi kendini yenileyebilmesi için doğal gençleştirme yöntemini kullanıyor. Yangından sonra Kızılçam ve Karaçam ormanlarında yakılmış dallar sahada bırakılarak kozalaklar ve tohumlar çimleniyor. Ertesi yılsa sahadaki durum gözlemlenerek gerekli müdahaleler yapılıyor. İkinci yöntem doğal tohum stokunun yetersiz olduğu sahalarda toprağa tohum serpilmesi. Üçüncü yöntemse tohum stoku olmayan ormanlarda fidan dikimi yapılması. 3 yıl boyunca yapılan bakım fidanların çok büyük bir kısmının hayatta kalmasını sağlıyor. Maalesef her şeye rağmen yanan ormanlar kısa sürede eski haline dönmüyor. Ağaçların büyüyerek olgunlaşması 20 ila 60 yıl arasında gerçekleşiyor. Uyuşturucu temin eden kripto para borsası ICRYPX patronunun suç dosyası kabarık çıktı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı 14 Temmuz'da uyuşturucu kullanımından dolayı hastaneye kaldırılan ve hayatını kaybeden 27 yaşındaki avukat Göksu Çelebi'ye uyuşturucu madde temin eden Gökalp İçer hakkında resen soruşturma başlatmıştı. İstanbul'da gözaltına alınan Gökalp İçer uyuşturucu ve olası kastla öldürmeye teşebbüs suçlamalarıyla tutuklandı ve soruşturma derinleştirildi. ICRYPX kurucusu İçer'in medya bağlantıları da ortaya çıktı. 2018'de kurulan ICRYPX'in Beşiktaş Basketbol Takımı, Altay Spor Kulübü, Fatih Altaylı ve YouTube'da Murat Ağırel, Şule Aydın, Timur Soykan, Barış Pehlivan'la Barış Terkoğlu'nun program yaptığı Onlar TV programına sponsor olduğu belirlendi. Gökalp İçer'in yolsuzluk soruşturmasında tutuklanan eski İBB Başkanı İmamoğlu'nun kurduğu rüşvet ağıyla elde edilen paraların yurt dışına kaçırılmasında da parmağı olabileceği iddia ediliyor. Öte yandan yürütülen operasyonda tutuklanan ve itirafçı olan Umut Şenol'un da ICRYPX'in ortakları arasında bulunduğu ortaya çıktı.
İnşaat alanları, iş yerleri ve trafolar hedefteydi. Kablo ve inşaat malzemelerini çalan hırsızlar milyonluk zarara neden oldu. Ankara Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Hırsızlık ve Yan Kesicilik Büro Amirliği ekipleri, inşaat alanları, iş yerleri ve elektrik trafolarından kablo ve malzeme çalan şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı. Yaklaşık 3 ay süren takibin ardından harekete geçen ekipler Ankara merkezli Adana, Kahramanmaraş ve Gaziantep'te eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda 10 şüpheli yakalanıp gözaltına alındı. Zanlıların hırsızlık yapacakları adreslere önceden giderek keşif yaptığı, çeşitli bahanelerle bilgi toplamaya çalıştığı tespit edildi. Bu yöntemlerle 22 farklı hırsızlık olayına karıştığı belirlendi. Çaldıkları kablo ve malzemelerle yaklaşık 21 milyon lira zarara yol açtıkları açıklandı. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan 9'u tutuklanıp cezaevine gönderildi. İsrail Savunma Bakanı Katz bir kez daha tehdit etti, Gazze için daha da kötüsü gelecek dedi. 60 binden fazla insan Gazze'de İsrail saldırılarında hayatını kaybetti. Başbakan Netanyahu ise Gazze'de yeni bir adım atmaya hazırlanıyor. Güvenlik kabinesine Gazze'nin bir bölümünün ilhak edilmesini içeren bir plan sundu. Söz konusu plana göre İsrail, Hamas'a ateşkes için birkaç gün süre verecek. Bu süre içinde Hamas, İsrail'in koşullarını kabul etmezse Gazze ilhak edilmeye başlanacak. Önce Gazze içinde tampon bölgeler kurulacak, ardından da ilhak süreci başlayacak. Üstelik bu planın ABD'den de onay aldığı iddia ediliyor. Netanyahu'nun planla bir diğer amacı ise Gazze'ye kısmi yardımların girmesine izin verildikten sonra hükümetten çekilmekle tehdit eden aşırı sağcı bakanlar Ben-Gvir ve Smotrich'i de hükümette tutabilmek.
İsrail Gazze'de taktik değiştirecek dedi. İkinci Dünya Savaşı Amerika'sına atıf yaparak atom bombası göndermesi yaptı. ABD'li Senatör Lindsey Graham, İsrail'i Gazze'de soykırımın boyutunu büyütmeye çağırdı. NBC News'un Meet the Press programına konuk olan Cumhuriyetçi Senatör, tepki çeken sözleriyle gündemde. ABD Başkanı Donald Trump'ın Hamas'la anlaşmak zor sözlerine atıf yapan Graham, Gazze'de daha da büyük bir yıkım için çağrı yaptı. İsrail'in İkinci Dünya Savaşı'nda ABD'nin Berlin ve Tokyo'da uyguladığı yıkım politikasını kullanması gerektiğini savundu. İkinci Dünya Savaşı ve atom bombası göndermesi yapan Graham, Hamas'ı Nazilere benzeterek nükleer bir saldırıyı meşrulaştırmaya çalıştı. ABD'li Cumhuriyetçi Senatör daha önce de İsrail'in Gazze'de nükleer silah kullanma hakkı olduğunu savunmuştu.
Yunanistan Savunma Bakanı Dendias'tan Türkiye'ye itirafı geldi. Türk ordusunun büyüyen gücü karşısındaki endişelerini dile getirdi. Türkiye'nin yükselen gücü Yunanistan'da bir kez daha gündem maddesi. Dikkat çeken son açıklama parlamentoda yaptığı konuşmayla Yunan Savunma Bakanı Nikos Dendias'tan geldi. Türkiye karşısında Yunan ordusunun caydırıcılığı bulunmadığını söyledi. Ege Denizi'nde askeri kapasitelerinin azaldığını da itiraf etti.
Gazze'de yaşananlara ilişkin dünya genelinde tepkiler büyürken Fransa'dan Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni harekete geçirecek çarpıcı bir hamle geldi. 114 Fransız avukat, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Başbakan François Bayrou, bazı bakanlar ve milletvekilleri hakkında Gazze'deki soykırıma suç ortaklığı yaptıkları gerekçesiyle Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne başvurdu. Avukatlar 56 sayfalık suç duyurusunda Fransa yönetiminin İsrail'e silah ve asker desteği sağladığını, İsrail'in sömürge ekonomisine katkı sunduğunu, diplomatik ve moral desteği vererek soykırıma ortak olduğunu savundu. Başvuruda özellikle çifte vatandaş Fransız askerlerinin İsrail ordusunda görev alması önemli bir detay olarak yer aldı. Ayrıca Fransa'nın İsrail'e yönelik siyasi desteğinin de suç teşkil ettiği öne sürüldü. Fransa'daki avukatlar uzun yıllar boyunca Filistin halkını savunan ve İsrail'in katliam ordusu varsa Filistinlilerin de avukat ordusu var sözleriyle tanınan Gilles Devers'in hukuk mirasını sürdürüyor. Davanın kurucu babası Devers artık hayatta değil, ancak onun kurduğu avukatlar ordusu şimdi daha da büyüyerek adalet arayışına devam ediyor. Fransa hükümeti ise henüz bu suçlamalara resmi bir yanıt vermedi. Gözler şimdi Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin tarihi başvuruya nasıl karşılık vereceğinde. Hollanda, İsrailli iki bakanı istenmeyen adam ilan etti. Ülkeye girmelerine izin verilmeyecek. Filistinlilere yönelik soykırım çağrılarıyla tanınan İsrailli aşırı sağcı Maliye Bakanı Smotrich ve Ulusal Güvenlik Bakanı Ben Gvir'e Amsterdam yönetiminden kritik bir karar geldi. İki İsrailli bakan Hollanda'da istenmeyen adam ilan edildi. Ülkeye girişleri yasaklandı. Dışişleri Bakanı Caspar Veldkamp karara gerekçe olarak Filistinli nüfusa yönelik yerleşimci şiddetini defalarca kışkırtmalarını gösterdi. Ayrıca Gazze'de etnik temizlik çağrısı yaptıklarını söyledi. Söz konusu yasak Hollanda Başbakanı Dick Schoof hükümetinin İsrail'e karşı ulusal önlemler almayı değerlendirmesinin ardından geldi. Kararın ardından İsrailli Bakan Ben Gvir sosyal medyadan öfke püskürdü. Hamas'ı ve Avrupa ülkelerini hedef aldı. Tüm Avrupa'da yasaklansam bile Hamas'ı devireceğiz ifadelerine yer verdi. Hollanda'yı da terörü desteklemekle suçladı. Hollanda Güvenlik ve Terörle Mücadele Kurumu 23 Temmuz'da İsrail'i ilk kez Hollanda için tehdit oluşturan ülkeler listesine almıştı. Kurumun yayınladığı raporda İsrail'in dezenformasyon faaliyetleriyle Hollanda kamuoyunu ve siyasi karar alma süreçlerini etkilemeye çalıştığı belirtilmişti. İngiltere'de cezaevi personeli elektroşok tabancaya geçiyor. Birleşik Krallık'taki hapishanelerde son bir yılda personele yönelik 10 binden fazla saldırı gerçekleşti. Ülkenin Adalet Bakanı Şabana Mahmut yaptığı açıklamada cezaevi personelini güvende tutmaya kararlı olduklarını söyledi. Buna göre ilk aşamada Oxfordshire ve Doncaster şehirlerindeki iki cezaevinde memurlar erkeklerin kaldığı bölümlerde olası olaylara karşı şok tabancasıyla müdahale edebilecek. Gazetecilere de güvenliği tehdit eden belirli senaryolarda şok tabancalarının nasıl kullanılacağı gösterildi.
Silahın 50.000 volt elektrik ürettiği, hedefe çarptığında ise bu miktarın 1500 volta kadar düştüğü belirtildi. Taser adı verilen şok tabancaların yaygın olarak kullanılıp kullanılmayacağına ileriki dönemlerde karar verilecek.
Ali Serter'le bugünün gündemi.